Herkese merhaba. Bugün tarihin ilk profesyonel suikastçileri hakkında konuşacağız. Onlar Büyük Selçuklu'dan Bizans'a kadar her yerdeydi. Onlar Hasan Sabbah'ın kurduğu bir tarikat. Peki ya onlar kim mi? Onlar Haşhaşiler. Hasan Sabbah, İsmaililik mezhebi inancına dayalı olarak oluşturduğu Haşhaşiler tarikatı ile tanınmış Orta Çağ'ın en ilginç liderlerinden birisidir. Hasan Sabbah otoriter bir lider olmasının yanı sıra dini bilgisiyle hem farklı hem de derinlikli bir karaktere sahip olmuştur. Sabbah'ı tarih sahnesinde farklı yapan etkenler ise yetiştirdiği amansız suikastçileri ve 34 yıl boyunca hiç dışına çıkmadan yaşamını sürdürdüğü ünlü Alamut Kalesi. Hasan Sabbah Kum şehrinde doğmuştur. Doğum tarihi net olarak bilinmemekle birlikte 11. yüzyılın ortalarında dünyaya geldiği anlatılmaktadır. Rey şehrinde de dini eğitimini almıştır. Kufe'den gelen babasının 12 imam inancına gönül verdiği ve anlatılanlara göre Yemen kökenli olduğu söylenmektedir. Hasan Sabbah'ın Rey şehrinden ayrılıp Mısır'a ulaşması İsfahan, Azerbaycan, Silvan, Mezopotamya, Suriye ve Filistin kıyılarından geçtiği seyahat üzerinden anlatılmaktadır. Yaklaşık 3 sene boyunca Mısır'da kalan Sabbah daha sonra ise Kuzey Afrika'ya sürülmüştür. Buradan da Suriye'ye gitmiştir. 10 Haziran 1081 tarihinde İsfahan'a gitmiştir. İsfahan'a tekrar ulaşmış Hasan Sabbah 9 yıl süresinde hizmet için İran'ı dolaşmıştır. Hasan Sabbah'ın İran'ın kuzey taraflarında yer alan Deylem bölgesiyle oldukça fazla ilgilenmiştir. Çünkü bu bölge İslam dininin kılıç zoru ile kabul etmemiş, sahip olduğu toprakları çok zor fethedilen savaşçı insanlarla sahip ve köklü geleneklerini sürdürülebilen yerli halkın kontrolü altındaydı. Hasan Sabbah aradan geçen bir süre sonra dikkatini çeken Deylem bölgesinde faaliyetleriyle bulunabilmek adına Kazvin'e göçmüştür. Yerleştiği bölgede yerli halkın arasından çok sayıda mürit bulan Hasan Sabbah, Elbrus dağlarında da bulunan Alamut Kalesi'ne uzun süreli yerleşmeye karar vermiştir. Alamut Kalesi çok geniş bir vadiyi gören üstün ve egemen konumlardaki büyük bir kayalık alan üzerine yapılmıştı. Yüksekliği 2000 metreyi bulan Alamut Kalesi oldukça sert, sarp ve dolambaçlı bir yola sahipti. Bu özelliğiyle de erişilmesi ve ulaşması çok zor bir yapıyı andırmaktaydı. Kale ile ilgili ilginç rivayetlerden biri ise Deylem hükümdarlarından biri için bu kalenin inşa edilmesiydi.
Rivayete göre kalenin inşa edilebilmesi için önce kral kartalını havaya bıraktı. Kartal kalenin oldukça kayalıkta durdu. Bu nedenle de kale bu noktaya yapıldı. İsmi ise kartalın öğretisi anlamını taşıyan Aluh Amut adından gelmekteydi. Sabbah kaleye vardığında Alevi Mehdi isimli hükümdar kalenin hakimiydi. Halk kendi tarafına çekmeyi başaran Hasan Sabbah kaleyi almak için çalışmalara başladı. 4 Eylül 1090 tarihine gizli bir çalışmayla kaleyi ele geçirildi. Kaleye hükmeden Alevi Mehdi kaleyi terk etmek zorunda kaldı. Bir kısmı İranlı tarihçilere göre Sabbah Mehdi'ye büyük bir meblağ değerinde altın vermiştir. Ancak bu noktada önemli olan Sabbah'ın bu tarihten itibaren Haşhaşin tarikatını kurmuş olmasıdır. Alamut Kalesi'ne yerleştiğinden itibaren toplam 34 sene boyunca kaleden neredeyse hiç çıkmadığı, hatta kale içindeki odasından bile çok az terk ettiği rivayet edilmektedir. Alamut Kalesi'ni aldıktan sonra Büyük Selçuklu Devleti ve Abbasilere karşı plan yapan Sabbah yerleştirdiği Haşhaşlı suikastçiler ile sadece kendi döneminde neredeyse 50'ye yakın suikast gerçekleştirmiştir. Bu suikastçilerin en önemli olarak anlatılan ve bazı kaynaklarda da ilk olanı Nizamülmülk'ün öldürülmesi olayıdır. Nizamülmülk gece yarısı evine giderken iki adam tarafından hançerlenerek öldürüldü. Yaşanan taht kavgaları nedeniyle Büyük Selçuklu Devleti çöküşün içine girmiş, gerilemeye başlamıştır. Hasan Sabbah yaşanan bu olumsuzlukları kendi lehine çevirmiş ve döneminde başka kalelerin de alınmasını sağlamıştır. 1124 yılında Mayıs ayında hastalanarak yatağa düşen Hasan Sabbah öleceğini hesap ederek kendinden sonra kuvvetlerini yönetmesi için Lemeser Kalesi komutanı Kiya Buzruk Ummid'i halefi olarak seçti. Ebu Ali'ye de misyonerlik faaliyetlerinin başına geçirdi. Kasranlı Adem'in oğlu Hasan'ı ve Kiya Ebu Kafer'i de yanına alarak halefi konusundaki kararını verdi. 23 Mayıs 1124 tarihinde ise öldü. Hasan Sabbah'ın ölümü liderliğinin de doğal olarak sonuydu. Sabbah keskin zekalı, becerikli, aritmetik düşünebilen bir lider olmasının yanı sıra astronomi ve büyü gibi alanlarda da yetkin olan bilinirdi. Suikastçilerin atası olarak bilinen de Hasan Sabbah, tarihin ilk suikastçilerini yetiştirmiştir. Evet dostlarım, videomuz bu kadardı. Daha fazla bu tarz video için kanalıma abone olup yeni videolardan haberdar olmak için zil tuşuna basmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere.